Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Deniz şu kutulardan bir tanesini seçecek. Ve o kutunun içinden ne çıkacak?
Arkadaşlar. Bakın babam bana ne aldı.
Hadi bakalım. Seç. <laughs> Seç bakalım. Bir mi?
Bu.
İki mi? Üç mü? Bir, iki, üç. Hangisi?
Hangisi üç?
Şu en sondaki üç.
Tamam üç.
Üçü mü seçiyorsun? Bekleyin bakalım ne çıkacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıyoruz.
Bak açıyoruz.
Bir. Ah, ne çıktı?
Kalemlerim.
Evet. Bize kutunun içindekileri göster bakalım. Oo, tebeşirleri.
Kalemim. Tebeşir. Anne.
Hı.
Kitaplarım.
Evet.
Öyle de tamam. Of. Okula.
Ne oldu? Aa!
Şaka.
<laughs>
Bunu da buraya. Balık tutmak için. Bunu da babayı da buraya. Bakayım içine. Demiş. Hmm. Baya baya tutarlar.
Hı?
Baya baya tutarlar.
Hı.
Aa!
Bu ne? Aa, yapboz. Şey, puzzle. Yapboz.
Aa, bir şey düşmüş.
O ne? He, onlar şeyin içinden düşmüş. Tamam, koy. Koyarız onları. Karışmış oraya.
Aa.
Aa, kitabı.
Evet, hatırladın mı bu kebabı?
Neyi?
Kebabı hatırladın mı böyle?
Hatırladım. Başka ne var?
İşte buna bak. Bunlar ne?
Onlar şu ee, şeyin var ya. Oyuncak mutfağının parçaları.
Parçalanmış.
Dursun o içinde. Başka bir şeyin var mı?
Nar, yumuşak para.
Ne var? Aa, orada mıymış?
Uzun zamandır bulamıyorduk. Bunu da hemen buraya. Takta.
Onun kalemi nerede biliyor musun? Mutfakta. Hadi onu alalım. Gel gidelim onu alalım.
Şaka yap.
Gerçekten.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Gerçek, onu alalım, hadi gidelim. Arkadaşlar biz onun kalemini alalım. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.
Evet. Bay bay.